Selamünaleyküm. Size bir hafıza tekniği göstereceğim. Çok eğleneceksiniz. Bir saat içinde yirmi kelimeyi hafızanıza alabilmeye başlayacaksınız. Hem de karışık söylendiği halde. İlk önce bakın burada sayılar var. Size göstereceğim. Sonra arkamı dönüp bunları size okuyacağım. Ve şurada bakın Güneş doğudan değer, doğar dedi. İbnül Cevzi. Bu tür doğu kitaplarına bayılıyorum. Öyle Hariri'nin Makamat insanı korkunç zekileştiriyor. O açıdan Doğu e, eskilerin kitaplarını özellikle tavsiye ederim. Evet, şu anda diyelim ki rastgele rakam seçiyorum. sekiz. Hemen şuradan ilk kelimeye bakıyorum. Adem. sekiz Adem. Bakın şurada göstereyim. sekiz Adem. Yazdım. Sonra rastgele yine seçiyorum. Kadı. Kaç? on ikiye yazalım. Kadı. Böyle hızlıca yazacağım. Sonra tekrar gösteriyorum. Şimdi açtım. on biri yazayım. Mısır. Yazıyorum. En baştan ne gelirse Tarsus'ta hastalanmıştım. Dua. Değil mi? on altı dua diyelim. Ki e, normal fiziksel kelimeler daha kolaydır. Bu tür e, tam, e, betimlemeler biraz zordur. Sonra geldik kaçı yapalım? on dört. Kale demiş. on dört kale. Geçelim kaç? bire bakalım. Hemen kafamıza vursunlar diyor. Kafa. Siz görüyor, göreceksiniz. Ben görmeyeceğim birazdan. Hemen rastgele kaçı yapalım? üç mesela. İlim. Yani şey yapıyor böyle e, daha çok elle tutulur ilk kelimeye kadar. Konuşmaların dışında geçiyorum. dokuza yapalım. dokuz yol. Bakın yol. Rastgele kelimeler seçiyorum. Bir kısmını doldurmayacağım. Mesela on sekize gelelim. Rastgele açalım yine. on sekiz. Tezgah diyor. Tezgahladı diyor. Tezgah. İki kelime daha seçelim. Mesela kaç? beş ile on beşi de yapalım. Ya da e, neyse. Köpek. beş köpek.
on beşi yapalım. Şöyle. Gören adam incirin. on beş incir. yirmiye bakalım. Şurada gözüme güneş çarptı. Güneş. Yani siz rastgele söylemişsiniz gibi. Şimdi bana bir dakika hemen şunlara bir bakayım. Biraz sıkılıyorsunuz ama bitiyor. dokuzdayım şu anda. on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz, yirmi, Evet. Şimdi siz görüyorsunuz. Benim görmemem gerekiyor. Tamamen sayayım. Bir arkadaşlar tamamen bakmadan bakın sayıyorum. Bir, e, kamerada bakmıyorum çünkü kameradan görünüyor. Bir kafa, iki boş, üç ilim, dört boş, beş köpek, altı boş, yedi boş, sekiz Adem, dokuz yol, on boş, on bir mısır, on iki kadı, on üç boş, on dört kale, on beş incir, on altı dua, on yedi boş, on sekiz tezgah, on dokuz boş, yirmi güneş. Yani siz de bakarsanız bakın şöyle hızlıca sadece bakarak rastgele seçtiğim kelimeleri ezberleyebildiğimizi gördünüz. Peki bunu on dakika içinde siz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Hiç kesintisiz bakın videoyu devam ediyorum. Hatta bunlar kalsın. Bakın nasıl yaptığımı bahsedeyim. Arkadaşlar daha önce bu bunların sayıların bende karşılığı var. Bakın nasıl? Bir bende direkt ve harfi D veya T. İkinin harfi, bakın bu iki neye benziyor? Kuğuya. Kuğu. Nasıl bir kuğu? Narin bir kuğu. N harfidir ikinin harfi. Şöyle kırmızıyla yazayım. Bir direktir. Bakın değil mi? Bir direğe benzer. Bakın şöyle arkadaşlar. Tek tek gidelim. Sadece on tanesini ezberleyince bunu üç yüze, beş yüze de çıkarabilirsiniz. Bakın bir direğe benziyor değil mi? Ne yaptım? Direk. D ve D'ye benzeyen T'yi aldım. Bir harfi. iki, ikiyi şöyle aldığım zaman dikkat edin, şöyle gagasını koyduğum zaman narin bir kuhuya benzedi. Narin kuhu. Ama ben bunun neyini aldım? N harfini. N. üç. Bakın üçü şöyle çok çizeriz resimlerde. Martı. Yani üç benim için M harfidir. dört. Dikkat edin ne, neye benziyor? Yelkenli rota. dört rota R harfi. Bakın hem harf koyuyorum hem bunları ne dedik bakın bir önceki konuda beynimize hafıza çivileri çakıyorduk. Yani değil mi bir, bir soruyu. Aynı şekilde beynimizde var olan bilgilere, nöronlara ekliyoruz bunu. Bakın ne diyoruz? Aa, bu dört yelkenli nöronuna biz rotayı dördü şu şekilde bildiğimiz için ekliyoruz. dört R. beş. Bakın beş.
L harfi. L. Ama bakın e, şey yapıyor. Burada L harfini alıyorum. Ki çok rahat böyle daha önceki bilgilerinizi eklerseniz bilgileri, yani kıyas, benzerlik oluşturma öğrenmenin temellerinden biridir. Altı, neye dikkat edin, neye benzer? Bildiğin çengelli iğne. İşte çengelli iğne, çengel. Yani ben buna Ç ve benzer Ş harfini olarak alabiliyorum, benzer olarak. Ee, şöyle de çizebilirim. Bakın şöyle çengel. Mesela bu etleri asıyorlar ya, çengel. yedi neye benziyor? Uçurum, kayalık. Bakın şurada birisi var. Manzarayı izliyor. Kaya. Ama ben hangi harfi alıyorum? yedi benim için K. sekiz kartında yer bitmiş. O yüzden devam ediyoruz. sekiz, bakın şu F harfini çizerseniz, birleştirirseniz sekiz oluyor. Fare. Ne yaptım ben sekizde? F'yi aldım. sekiz F. Ee, dokuz. Neye benziyor dokuz? Balona benziyor arkadaşım. Balon. Bakın balon. Balonun dokuz B benim için. Aynı zamanda P'yi de alacağım. on. Ne vardı? bir neydi? D veya T. Ee, ben neyi alabilirim? Mesela T'yi alabilirim. bir. sıfırı es geçmeyelim. sıfır neye benziyor arkadaşlar? sıfır. Simit. E, hangi harfi alırım? S. Değil mi? Sıfıra bakarsanız simit. Ne oldu? T var, S var. on ne yaptım ben? Bundan ürettim. Tas. Unutur muyum? biri çünkü T, S'yi biliyorum. A'yı da direkt hafızamıza bağladığım zaman gelir. E, on bir T, T. Ne oldu? Araya bir A koydum. Tat. on iki T, N. Ten. on üç T, M. Mesela T E M otoyolu var bizim burada. on dört T, dört neydi? Bakın rotanın R'si. R. Ter. on beş T, beş neydi? bir T. L. Tel. on altı T, Ş. Taş ya da taç alabilirsiniz. on yedi size en uygun olan T, K. Birler hep T. Ne oldu? Tek. on sekiz T. Evet, F. Tef. on dokuz T, P alabilirim. Tip. Ama mesela daha elle tutulur bir cisim alırsam ben şey alıyorum. Eskiden fotoğrafta tap yapardık. T, B, tap. yirmi iki neydi? Ku. Nasıl bir ku'ydu? Narin ku. N.
Sıfır neydi? S. Nas yani kural alıyorum. Şimdi ben bunları nasıl aklımda tuttum isterseniz tekrar sayayım. Bir, kafa. Ne oldu? Direk vardı. Bakın bir kafa. <laughs> Direğin üstünde bakın kocaman bir kafa hayal ettim. Bakın gözümün önüne getirmezsem unuturum. Ve e, hafızanın şu özelliği vardır. Mesela diyelim ki günde yüzlerce insan görüyorsunuz. Dikkatinizi çekmiyor. Hafızanızın derinliklerine iniyor ama çağırdığınız zaman geri gelmiyor. Şimdi ama üç metre boyunda birini görürseniz unutur musunuz? iki yüz elli kilo ağırlığında birini görürseniz unutur musunuz? Yolda takla atarak giden, yani tuhaflığı hafıza ayırt eder ve kaydeder. Ee, şu açıdan e, hayal ederken hafızanıza mesela ne yapıyordum? E, formülü formülize ederken simitten yapılmış düşünebiliyordum. Canım nasıl isterse ama tuhaf hayal ediyorum. Metalden işlenmiş, işte parmağıma battı, çeşitli şeyler ekliyorum onu gözümün önüne getirirken. Tutabilecek hale getiriyorum. Ne oldu? Direğin üstünde kafa. İki, na, bakıyorum hop boş, narin kuğu. Onunla ilgili bir şey düşünmemişim. Bakın en önemlisi bundaki insanların hayret ettiği, bana böyle sordu. on yedi ne? on sekiz ne? on beş ne? on beş tel. Hemen ne yapıyorum? İncir. İncir, ben incir ağacına çıkmayı çok severdim. Hele birinin tepesine. Orada incirlerin tellerle sarılmış olduğunu ağacın ve tellerden incire ulaşamadığımı hayal ettim. O ağacın tepesindeyken. Sonra ikinci ne olur ne olmaz diye ikinci bir hayal kurdum. E, tellerden böyle güzel heykeller yapılıyor. İncir heykeli yapılmış tellerden. Tamam mı? Bunu hayal ettim. Böyle kocaman telden bir incir heykeli hayal ettim. Bakmadan söylüyorum yani. Üç mesela ilim. Hızlanıyorum. Martılar ilim meclisinde toplanmış, diz koymuşlar. E, ilim çalışıyorlar. Sonra martılar böyle laboratuvar işte önlerinde kimyasal deneyler yapıyorlar diye hayal ettim. Zaten kendi başına tuhaf olduğu için aklımda çok kolay kaldı. Dördü boş geçmiştik. Beş neydi? El. E, köpek değil mi? Beş. Ne yaptım? Bir köpeği elimle sevdiğimi hayal edersem, bakın bu normal. Hafıza bunu çok kenara koymaz. Ama şey yapıyor, köpek beni tam ısıracak. Bakın duyguları da işin içine ekledim. Havadan kocaman bir el geldi. Köpeği tuttu ve beni kurtardı. Mesela ha başka ne oldu? Köpek şu L şeklinde böyle öyle bir köpek görmüştüm. Arka ayakları sanki sakatmış gibi L şeklinde kendini sürükleyerek gidiyordu. Sonra normal yürüyordu. Hani o bizi kandıran dilenciler. Dilenciler gibi bir köpek hayal ettim. Şu. Altı çengel. Çengele ne yaptık? Boş geçtik. Yedi kayalık. Boş geçtik. Sekiz. Bakın hiç bakmadan devam edelim. Fare. E, Hazreti Adem'i kim kandırdı? Yılan. E, yılanın en büyük düşmanı kim? Fare. O yılan kandırdıktan sonra fare gelip yılanı ham yapıyor.
Ve fareleri, bakın ne oldu? Zihnimde aynı zamanda şu oldu. Fare korkum varsa <laughs> fareyi bir dost, bana yardımcı olarak kodlamış oldum. Fare korkumu da azaltmış oldum bu, bu şekilde. Fare nerede koştursa, koca koca erkekleriz asla bazen böyle ondan bundan korkmayız ama bir fare ayağımızın altında koştursa nasıl zıpladığınızı bilirsiniz. Bakın ne yaptım? Zihnimde. Zihnimde olan görüntü ekledim. dokuz yol. Ee, değil mi? Ne yaptım? Ee, kelimemiz ne? Balon. Şunu hayal ettim. Kocaman bir balonla yol aldığımı hayal edebilirim ama olmaz. Gözümün önüne cidden böyle bir otobanı getirdim. Otoban boyunca o kadar çok balon var ki arabalar balonları ezip duruyorlar. Ve yolun iki tarafına mesela ikinci bir hayal yaptım. Gözümün önüne getirdim. Yolun e, etrafına balonlar böyle dizilmiş. Yani o taşlar gibi. Yani biz hızlıca giderken o balonların yanından geçiyoruz. Böyle civ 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 diye balonları görüyoruz yolun kenarında. Bakın iki hayal kurdum. Ve bakın anlatırken takılmıyorum. Geriye dönüp aa yirmi tane hayal kurmuştum diye düşünmüyorum. Çünkü gözümün önüne getirdiysem konuşurken de rahat ederim. Ee, takılmam, cümleyi çok hızlı kurabilirim. Bir örnek vereyim. Size bir atasözü söyleyeyim. Ezberlemeye kalkın. Bir dağ ne kadar yüksek olursa olsun o dağın üstünden bir yol geçer. Bakın atasözü. Ben bunu kelime kelime ezberlesem takılırım, kekelerim. Ama gözümün önüne bir dağ getirip, bir dağ daha getirip hepsinin üstünden bir otoban düşünürsem, bakın bunun üstünde hiç takılmam, esnemem. Neden? Çünkü artık gördüğüm dağlar vardır, üstünden geçen yollar vardır. Dağ, <coughs> dağ, dağlar ne kadar yüksek olursa olsun üstünden bir yol geç, geçmiştir. Dağları e, sen yüksek olduğunu düşünürsün ama hepsinden üstünden bir yol bulunur. Sen dağlar e, yüksek zannedersin ama akıl yolu onun üstünden geçer. Bakın hiç takılmadan istediğim kadar e, görsel üstünden fikir de üretebiliyorum. Ve Tesla'ya bakın ya da Sherlock Holmes filmine bakın. Gözün önüne getirince gerçeği görürsünüz. İlk şeyde, ikinci videomda galiba zeka sorularında da sorular ve gözünüzün önüne getirmeyi <laughs> orada görmedik galiba ama e, zekayı da arttıran bir şeydir. on bir tat e, ne oldu? Mısır. Ama bakın bu karışabilir. Mısırın tadına baktım. Bak çok doğal bir şey. Tuhaf değil. Ama tuhaf olan şuydu. Arkadaş bana yemeğin tadına bak diye getiriyorlar. Mısır çorbası, mısır, mısır kavurması, mısır patlağı, mısır, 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 her taraf mısır. Çıldırıyorum ulan arkadaş. Bir, ulan kırk yılda bir gurmelik yapacağım. Hepsi mısır mı çıktı karşıma ya? Zaten mısırla pek aram yoktur. Onu da söyleyeyim. Ee, on iki ten e, kadı. Bak bu zordur. Çünkü e, neden? Yani soyut kelimeler doğa so, e, gibi. Mesela doğa taş. E, kaçta taş on altı. Tamam. E, onu da söyleyeceğim. Kadı mesela işte zordur. Soyut kelimeler. Mesela koşmak, gitmek, gelmek ama halledilebilir.
Kadı e, ten ne yaptı? Kadı şunu yapıyor. Geliyor, elini tutuyor ki e, eski kadılar şimdiki hakimlikten halka açıktı e, şeyler, bu divanlar, insanlar gelip izliyordu. Kadıyı da bakıyordu. Ha bu kadı iyiymiş, kötüymüş. Ve padişah şikayet edebiliyordu. Şimdi siz mahkemeleri birine şikayet edebiliyor musunuz? Ha, şimdi kötü kadılar da gelmiş. Yok, e, dönemler de olmuş. Zaten adalet bozulunca her şey geriye gitmeye başlar. Kadı ne yapıyor? İnsanların tenine dokunuyor. Ona göre suçlu olup olmadığına karar veriyor. Aslında bunun bir psikolojik altyapısı da var. Eğer bir insan gerginse, e, kalbi soğuksa teni de soğuk olur diye ben kafamda böylece kadının tuhaflığını işlemiş oldum. on üç e, ta, tem, otoyol, onunla ilgili bir şey yok. on dört ter. Kaleye çıkarken ne yaparsın arkadaş? Dağın tepesi terlersin. Ama bakın ben bunu daha da abarttım. Dağdan aşağıya terler akıyor böyle. Herkes o kadar terlemiş ki. Ve güneş öyle bir yakıyor ki dağın şeyin, kalenin üstünde terler vur, vıcık vıcık ter içindesin. Ee, on beş tel söyledik. İncir tellere sarmıştım. Ayrıca telden böyle sanatsal bir incir yapmıştık ki incire bayılırım ya. İncir e, ya şu göz kadar büyük bir mucize görürüm ya. Bakın incirin <laughs> şeyde e, çekirdeklerinden yapısına kadar ya. İncir gibi ben bir mucize bilmiyorum bu hayatta. İncir çekirdeğiyle koca bir incir ağacının ortaya çıkmasına kadar. on altı taş dua ne yaptım? Elim, ellerime taşlar aldım. Kabe'nin taşlarından oradan getirmişim ve dua ederken onları elimde tutup hissediyorum. Ee, sonra şeytanı taşlama yeri var. Orada e, dua ediyorum. Allah'ım ya Rabbim bu şeytanı benden e, uzak tut, onun vesveselerine kaptırma, ancak senin korumanla bu işler olur diye dua ettim. on, e, on altı taş, on yedi tek, boş geçtik. on sekiz tef, tef tezgah ne yaptım? E, tezgahta tefi ortadan ikiye böldüm. Yani bölüp duruyorum. Ayrıca tezgah ban, banka anlamına da gelir. Bakın bank. <laughs> Bankın kelime anlamı şu. Banka tezgah demektir. Anladınız siz. Güzel ismi değil mi? Banka demek siz gidiyorsunuz hani böyle işlem yapıyorsunuz ya. Tezgah. Kim kurmuş bu bankaları? Tezgah kim kurmuş diye düşünebilirsiniz. on dokuz tap. Boş geçtik. yirmi nas. Güneş. Bakın şu anda bütün sistem, dikkat edin, güneşin etrafında döndürü, dönü, döndürmeye falan hani bu geçtik elli yıldır. Ee, biraz araştırırsanız Herme, Hermesler kimdir diye Amerikan başkanları, İngiltere Kraliçesi, Avrupa, Vatikan, arkada güneş sembolleri görürsünüz. Eski paganlarda, Mısır'da Ra, güneş tanrısı. Bakın güneş e, bayağı tapılan bir şeydir. Onların nasıl, kuralı ne?
Diyorum güneş. Bakın buradan hafızama yazdım. Ee, siz de bakın sadece şu on tane kelimeyi hafızanıza alırsanız sonuçta ne yaparsınız? Bu on tane kelimedeki baş harfleri alırsanız e, bunu üç, e, otuz, kırk, elli, altmış diye bakın sadece on günde yüz tane kelime karışık söylense bile arada boşluklar bırakılsa bile hafızanıza yazabilirsiniz. Telefon numaralarını bu şekilde e, akıllarında tutabiliyorlar. Hafıza şampiyonlarında kullanıyorlar. Ama ben şu on taneyi tavsiye ederim. Bakın on tane olanı, ona kadar olanı ya da en azından benim gibi yirmiye kadar yapın. Neden? <laughs> Bir yerde eğer öğretmenseniz ya da öğrenciyseniz öğretmenimiz bana sorun ya deyin. Ee, bu egzersizi yaparken kendi kendinize benim yaptığım gibi rastgele kelimeler seçip yazıp sonra sırtınızı dönüp aynı zamanda görselleştirme yeteneğinizi arttırıyorsunuz. Görselleştirme yeteneğiniz ne kadar artarsa zekanız, hafızanız o kadar artar. Bana söylenen bir telefon numarasını gözümün önüne getirebiliyorsam o kadar aklımda kalır. Bana söylenen şeyi ne kadar bir görselleştirebiliyorsam o kadar onda verimli olur. Bir zeka, zeka sorusu ya da e, sınav sorusuna eğer gözümün önüne getirebiliyorsam dikkatimi toplayabiliyorum anlamına da gelir. Çünkü çok dikkat ister e, havada. Çünkü bakın lazerli hologramlar var. Aynı noktaya yoğunlaştırdığın zaman havada görüntü oluşturabilir bütün açılardan. E, siz de dikkatinizi havadaki bir görüntüye verdiğiniz zaman e, beyniniz yüzde yüze yakın bir e, odaklanmaya varmış demektir. E, matematikte e, zihinsel bir çaba olduğu için aşağı yukarı odaklanmaya çalıştığı için o yüzden e, iyi bir zekayı arttıran şeydir. Böylece bir e, size güzel olacak, eğleneceğiniz, çoğu boş işle uğraşacağınıza diyeyim ki ya bu çok daha ukalaca oluyor. E, çoğu insan yapmayacak bunu, bunun değerini bilmeyecek ama ciddi yerde gösteri yapabileceğiniz, kendinizi vay be benim kapasitem var mı diyeceğiniz çok kolay bir egzersiz olarak bunu da sunayım. Sevdiğiniz arkadaşlarla paylaşın, aranızda yarışırsınız. Sonra gitgide arttırırsınız. Bunu binlere çıkartabilirsiniz. Ya mesela son şey olarak şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki dokuz yüz seksen yedi. Diyelim ki ne olacak? Ee, bir de dokuz yüz seksen yedi de, dediler ki koltuk. Bakın dokuz neydi? B balon. sekiz ne? F. Rastgele salladım. yedi ne? K. Ne oldu? Ee, bak güzel bir kelime çıkartamıyorum ortaya ama B ile F Bafra kayası. Bafra kayası dedim.
Bafra kayası, koltuk. Bafra, Bafra'ya gittim, orada bir kayanın üstünde koltuğa oturdum. Tamam mı? Şimdi şey yaptım mesela o B, F ve K'yı gözümde canlandırdığım için bana kalkıp da bin tane kelime de verseler B, e, baktım dokuz yüz seksen yedi B, F, K, Bafra kayası. Hop orada ne yaptım Bafra kayası? Aa ben orada dağın tepesinde kayanın üstünde bir koltuğa oturmuştum diye. Bakın bine kadar bunu bu şekilde daha anlamlı kelimelerle çoğaltabilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Bununla çok eğleneceğinizi ve çok çok faydası olacağını düşünüyorum. Yol almak isteyenler e, ve mutlu olmak isteyenler bakın yeti, bu ya öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur? Zaten başarılıyım. Bakın yeteneklerinizi geliştirince basit bir şey olur. Bakın şunu atıp tutmak bile olabilir. Mutlu olacağınızı görün. E, ve mutlular sadece çalışkanlardır. Tembellik yaparak sadece haz alırsınız. Haz mutluluk değildir. Çünkü vicdanınız devamlı sızlar. Ama her gün kendinize bir yetenek eklerseniz dopamin salgılar. Her şeyi becerdikçe, başardıkça dopamin salgılarsınız. Ve ne kadar zor olursa o kadar mutluluk duyun. Çünkü başaramadığınız bir şeyi başardıkça daha çok gelişirsiniz. Yapabildiğiniz şeyleri tekrar tekrar yapmanın size ne gelişim olarak ne de mutluluk olarak bir faydası yok. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.